Karşılaşmamıza 3 gün kaldı. Ve bizim çalışmamız gereken halde biz daha beraber bile değiliz.
Harbiden ya. Menzil atışına son 3 gün kaldı, bizim uğraştığımız şeye bak.
Ne yapacağız Sinan? Ne yapacağız? Ya ben gidip özür dileyeceğim. Bu böyle olmaz. Sıkıldım çünkü artık yeter.
İskender sen ne yaptığını özür dileyeceksin ya.
Sinan ne yaptığımı bilmiyorum lakin ben bu mevzuyu uzatma niyetinde değilim. Haberin olsun yani.
Hayır, kesinlikle olmaz. Bu adil değil. Bak güzel kardeşim. Özür dilemesi gereken kişi o. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Pençeyi kapattırmamıza son 3 gün kaldı ve Asya hala bize trip atıyor. Sen bir de gidip özür dileyeceksin öyle mi? Yok öyle ya ama.
Sinan tamam önemli değil. Özür dilemek beni küçültmez.
O zaman o özür dileyecek kardeşim. Ne yaptığını anlasın ki bir daha yapmasın. Bak bu da Salih Hoca'nın lafıydı. Neyse ben gidip Asya ile konuşacağım. Sen de Arda'yı alıp kulübe geç.
Arda'yı görebiliyor muyuz ki?
Harbiden ya. En kritik anlarda ortadan kaybolmayı nasıl başarıyor anlamıyorum.
Hocam işte biliyorsunuz ben dedikoduyu hiç sevmem. Ama benden duymuş olmayın. Durum çok fena.
Yapma ya.
Sen şu olanları bir doğru düzgün anlat bakayım.
İşte hocam dediğim gibi İskender Asya sen hırsının kurbanı oldun deyince.
Ay vah vah vah.
Asya'da senin canın can, bizim canımız patlıcanın minvalinde bir tane yükseliş yapınca.
Ne diyorsun?
Ya Savaş sen de yangına körükle gidip durma.
Ama
çocuk bunlar, olur öyle şey.
Olur olur tabii de bu pek iyi olmamış.
Heh.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu çocukları hep bu pençe bozdu. Kötü örnek oluyorlar. Siz birbirinizi hiç kırmazsınız.
Aynen.
Evet. Tabii bir de sürekli mücadele içinde olunca o da kötü etkilemiş olabilir.
Aynen.
Ya bugün kavga ederler, yarın barışırlar. Çocuk bunlar. E bak görürsünüz az sonra kol kola kapıdan içeri girerler.
Aynen ya. Aynen deyince sorun çıkmazmış.
Senin bu saatte okulda olman gerekmiyor muydu acaba canım Ardacığım?
Aynen.
He.
Hocam ders boştu zaten ya.
He.
Onu bırakın da gelin. Biz bu çocukları ne yapacağız ya? Ben bir gidip kulaklarını mı çeksem ne yapsam? Elinize sağlık hocam.
Yanlarından ayrıldım ama gizlice dinledim. Sonra İskender Asya'yı sırrımızı açık edecektin diye bir haşladı.
Bunların sırrı ne ki acaba?
Hayırdır? Birileri entrika kokusu alıyor galiba.
Evet, burnum pis kokular konusunda biraz hassastır. O yüzden de senden pek hoşlanmıyor.
Şşt yeter. Parazit yapmayın. Şu an keyfim gayet yerinde. Bu sevgi pıtırcıkları menzil atışına kadar barışmazlar inşallah.
Benim bildiğim pençe işini şansa bırakmaz. Bir şeyler yapmak lazım.
Aferin Pelin. Doğru. Bir şeyler yapmak lazım evet ama... Ne?
Zaten yanıyorlar. Bence yangına biraz benzin dökebiliriz.
Bir aferin de Ceren'e geldi. Bravo.
Kolonya da dökebiliriz. Hani benzin bulamazsak diye dedim.
Sen bir şey deme Boracığım. Yalvarırım sen bir şey deme. Hadi yürüyün.